Merhaba, karanlığa hoş geldin. Ben Zifirname. Gecenin sessizliğinde korku hikayeleri anlatıyorum. Eğer sen de cin vakalarını, büyü olaylarını ve yaşanmış paranormal anıları seviyorsan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan ışıkları kapat ve şimdi anlatacaklarıma kulak ver. Ben Murat, 38 yaşındayım. Eski bir maden mühendisiyim. Yer altını okumayı, toprağın dilini anlamayı severim. Ta ki o lanetli köye gidene kadar. Ekibimi anlatayım sana. Mehmet, en heyecanlımız. Gözü pek ama biraz saf. Bir gün bir hazine bulup zengin olacağına öyle inanıyor ki bazen gerçeklerle arasında ince bir çizgi kalıyor. O muskayı bulduğunda gözlerindeki o ışıltıyı hatırlıyorum. Sonra o ışık söndü. Zeynep grubun beyniydi. Arkeoloji okumuş, her şeyi mantıklı açıklamaya çalışırdı. Ama o gece biri bana dokundu diye çığlık atarken gördüm onu. Gözlerindeki korku. Hiç unutamam. Zeynep gibi mantıklı biri o kadar korkar mıydı? Ali, en gizemlimiz. Çok konuşmaz, geçmişini hiç açmaz. Ama bazen ona baktığımda sanki daha önce böyle şeyler görmüş gibi bir ifade takınıyordu. Zeynep kaybolduğunda Ali'nin tepkisizliği beni en çok korkutan şeydi. Bu işe nasıl mı girdik? Her şey 3 yıl önce Ali'nin dükkanında bulduğu o eski defterle başladı. Bir cumartesi günü her zamanki gibi antikacı dükkanına uğramıştım. Ali elindeki deri ciltli defteri göstererek "Bak Murat, bunu Çanakkale'den bir köylü getirdi" dedi. "İçinde ilginç şeyler var." Defter 1890'larda yaşamış bir Osmanlı subayının anılarıydı. Ancak son sayfalarda çizilmiş bir harita ve şu not dikkatimi çekti: "Köyümüzün mezarlığının yakınında, evin altında halkı korumak için sakladığımız kutsal emanetler." İlk keşif gezisi. Mehmet'i bu işe ben dahil ettim. İnşaatlarda çalışırken toprak yapılarını iyi bildiğini biliyordum. İlk geziye Zeynep'i de aldık. Çünkü eski yazıları okuyabiliyordu. Antakya'da küçük bir köyde başladık aramaya. Normal rutinimiz şöyleydi. Hafta sonları araziye çıkardık. Jeoradar ve basit dedektörler kullanırdık. Zeynep tarihi kayıtları incelerdi. Ali yerel halkla konuşup bilgi toplardı. Mehmet ise kazı işlerini organize ederdi. Başlangıçta küçük şeyler bulduk. Roma dönemine ait birkaç sikke, Osmanlı zamanından tütün tabakaları, toprak altı duvar kalıntıları. Bu küçük başarılar bizi cesaretlendirdi. Mehmet her bulduğumuzda yağmur duasına çıkmış köylü gibi seviniyoruz diye dalga geçerdi bizle. Zeynep ise buluntuları not alıp müzelere bildirirdi. Yasal sınırlar içinde kalıyorduk. Ta ki o lanetli haritayı bulana kadar. Ali bir gün dükkanında bir İspanyol altını getiren yaşlı bir adamla tanıştı. Adam dedesinin Kurtuluş Savaşı zamanında Anadolu'da görev yapan bir doktor olduğunu söyledi.
İşte o altınla birlikte o köyün yerini gösteren başka bir harita daha çıktı ortaya. Haritanın üzerinde garip işaretler vardı. Kırmızı mürekkeple çizilmiş daireler, eski Ermenice bazı notlar, ters çevrilmiş haç sembolleri. Zeynep başta şüphelendi. Bu normal bir define haritası değil dedi. Ama heyecanımıza engel olamadık. Mehmet belki kilise hazinesidir diye heyecanlandı. Ali ise her zamanki gibi suskun ama gözlerinde o tuhaf ışıltı vardı. O lanetli geziye çıkmadan önce jeoradarlarımızı yeniledik. Kazı için izin belgelerini aldık, yasal gözükmek için. Zeynep bölgenin tarihini araştırdı. Ben ise toprak yapısını inceledim. Mehmet her zamanki gibi abartılı hayaller kuruyordu. Bulacağımız hazineyle hepimiz zengin olacağız. Oysa Zeynep'in yüzündeki o hafif endişeyi görmeliydim. Ali ise yol boyunca eski bir muska ile oynuyordu. Sonradan öğrendim ki o muska onun için bir korumaymış. Ve işte böyle başladı her şey. Sıradan definecilik maceralarıyla başlayan bu hikaye o köyde korkunç bir kabusa dönüştü. Keşke o haritayı hiç görmeseydik. Keşke Zeynep'i dinleseydik. Keşke. Ekip sabahın erken saatlerinde Ali'nin eski kamyonetine doluşup yola koyuldu. Motorun sesi dar vadilerde yankılanırken Mehmet heyecanla haritayı inceliyordu. Şu derenin soluna sapacağız. Sonra terk edilmiş değirmeni geçeceğiz. GPS aniden çalışmaz oldu. Zeynep telefonunu kontrol etti. Burada hiç çekmiyor. Ali direksiyonu sıkıca kavradı. Bu yol haritada yok. Önümüzde beliren patika sanki bir gecede açılmış gibiydi. Ağaçların dalları kamyonetin camlarına çarpıyor, tırnak sesi gibi bir ses çıkarıyordu. Terk edilmiş taş değirmenin önünde mola verdik. Zeynep tarihçi gözüyle not alıyordu. Bu Ermeni mimarisi, en az 150 yıllık. İçeri girdiğimizde duvarlarda garip oymalar, ters haçlar ve bilinmeyen semboller, kırık dökük aletler üzerinde kurumuş kan izleri, köşede bir kemik yığını. İnsana benzemiyordu. Mehmet gülümsedi. Hazine yakında. Oysa Ali'nin yüzü asılmıştı. Cebindeki muskayı sıkıyordu. Gece çöküyor, vadide sis aniden bastırdı. Kamyonet bir daha çalışmadı. Zeynep jeoradarla bir şeyler tespit etti. 200 metre ileride metal yoğunluğu var. Yürümeye başladık. Mehmet aniden durdu. Biri bizi izliyor. Arkamızda 2 metre boyunda incecik bir silüet belirdi. Işık tuttuğumuzda kayboldu. Zeynep titriyordu. Optik illüzyon olmalı. Harabeye dönmüş taş evlerin arasından yürürken kapılar kendi kendine çarpıyordu. Bazı pencerelerde mum ışığı görülüyor, yaklaşınca sönüyordu. Toprakta insan ayağı izleri vardı ama ters yönde gidiyordu. Ali sonunda konuştu. Burada olmamamız gerekiyor. Ama artık çok geçti. Ali sonunda konuştu. Burada olmamamız gerekiyor. Ama artık çok geçti. Jeoradarın gösterdiği yeri kazmaya başladık. Bir metre sonra toprak aniden karardı ve simsiyah oldu. Kürekler paslandı, metalleri çürüdü. Mehmet'in kazdığı çukurda bir el belirdi. Taze ve kanlı. Zeynep çığlık attı. Bu modern bir mezar.
Kutuyu çıkardığımızda Ali'nin rengi attı. Bunu açmamalıyız. Ama Mehmet dinlemedi. Bakır kutu açılır açılmaz hava resmen soğudu. Çevredeki ağaçlardan kan damladı. Uzakta bir bebek ağlaması sesi duyuldu. Köyün en sağlam görünen evine sığındık. Zeynep defterine yazıyordu. Burası 1915'te terk edilmiş. Onlar geldiğinde saklayın. Gece yarısı uyanıyorum. Saat tam 3'te. Duvarlarda gözler beliriyor. Sanki birisi bizi izliyor. Kapının kolu kendi kendine hareket ediyordu. Zeynep'in uyku tulumu boştu. Ama çadırdan hiç çıkmamıştı. Mehmet delirmiş gibiydi. O kadın burada, pencerede. Baktığımızda gördüğüm şey uzun siyah saçlı, yüzü olmayan bir figür. Zeynep'in pijamasını giymiş bize bakıyordu. Ali sonunda muskayı çıkardı ve Arapça bir şeyler mırıldandı. O anda tüm camlar patladı. Dışarıda çığlıklar yükseliyordu. Zeynep anlık olarak uyku tulumunda belirdi. Gözleri bembeyazdı. Sabah ilk ışıklarla köyden çıktık. Ama biliyorduk, o şeyler bizimle eve döndü. Kamyonetin arkasında titreyerek şehre döndük. Hepimiz ayrı evlerimize dağıldık. Ama o geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ertesi sabah Mehmet'in karısı onu banyoda bilinçsiz buldu. Aynaya kanla yazılmıştı. Hazine bizimdi. Uyandığımızda konuşamıyordu. Sesi kısılmıştı. Rüyalarında hep aynı kadını görüyordu. Uzun siyah saçlı, yüzü olmayan biri. Eliyle işaret edip geri getir diyordu. Bir hafta sonra evinde yangın çıktı. İtfaiye kaynar suyla yanmış el izleri buldu. Ama kimse yoktu. Sonunda akıl hastanesine yatırıldı. Gece nöbetçi hemşire onun hücresinde üç kişiyle konuştuğunu duydu. Oysa içeride tek başınaydı. Zeynep o geceden sonra asla eskisi gibi olmadı. Banyoda saatlerce kalıyor, suyu açık unutuyordu. Defterine sürekli aynı cümleyi yazıyordu. Onlar beni istiyor. Bir sabah kolunda mor bir el iziyle uyandı. En korkuncu bir gece sevgilisi onu yatakta aniden doğrulduğunu gördü. Gözleri tamamen beyazdı. Ağzından erkek sesiyle konuştu. Defterimizi geri verin. Ertesi gün Zeynep ortadan kayboldu. Telefonu köyün girişinde bulundu. Son arama kaydı kendi numarasına yapılmış 3 dakikalık bir çağrı. Ali dükkanını kapattı. Evin her köşesine tuz ve sarımsak astı. Ama o kadın onu buldu. Geceleri kapıyı çalıyordu. Kimse açmayınca pencereden içeri bakıyordu. Rüyalarında mezarlıkta kazı yapıyordu. Her seferinde aynı cesedi çıkarıyordu. Zeynep'in cesedini. Sonunda dayanamadı. Dükkanında kendini astı. Notunda şu yazıyordu. O bizi bulacaktı. Şimdi sıra sende Murat. Ben Murat. Şu an bu satırları kilitlenmiş olduğum bir otel odasında yazıyorum. O kadın her gece kapımda. Biliyorum, yakında içeri girecek. Banyo aynasında arkamda duruyor. Ama döndüğümde kimse yok. Rüyalarımda o köye geri dönüyorum. Her seferinde Mehmet, Ali ve Zeynep oradalar. Bana bakıp gülümsüyorlar. Eğer bunları okuyorsanız o köye gitmeyin. O haritayı aramayın. Bulursanız yakın.
Murat otel odasında titreyerek telefonunu karıştırıyordu. Kim yardım edebilir ki bana diye düşündüğü o an parmakları telefon rehberinde Yusuf Hoca ismine takıldı. Birden hatırladı. Zeynep bir ay önce eline bir kart vermişti. "Bunu sakla, bir gün ihtiyacın olacak." O an Zeynep'in gözlerindeki o tuhaf ışıltıyı şimdi anlıyordu. Hocanın kapısını çaldığında yaşlı adam sanki onu bekliyormuş gibi baktı. "Geç kaldın Murat. Zeynep çok uğraştı seni buraya getirmek için." Murat'ın kanı dondu. Zeynep mi? Ama o öldü mü? Hoca bir bardak suya bakarak cevap verdi. "Ölmedi. Sadece o tarafa geçti. Şimdi bize yol gösteriyor." Hoca Murat'ı köye götürdü. Eski bir belgeden okuduğu hikaye şöyleydi. Köyün ileri gelenlerinin kızıydı. Ailesi 100 yıllık kilise hazinesini saklamıştı. Bir grup haydut hazineyi almak için köyü bastı. Siranuş'u hazinenin yerini söylemediği için ağaca bağlayarak yakmışlardı. Son sözleri bir lanetti. "Hazinemi alanlar benim acımı da taşısın." Hoca Murat'ın ellerini tuttu. Zeynep Siranuş'un torunuydu. Bunu bilmiyordu. Ama kanında o lanet vardı. Murat şoktaydı. Yani Zeynep, hoca başını salladı. Ruhu atalarının intikamını tamamlamak için seni buraya getirdi. Ama sonra sana acıdı. Bu yüzden bana ulaştı. Mezarlığın loş ışığı altında Hoca Yusuf töreni başlattı. Elleri titreyerek Siranuş'un kemiklerini mezara yerleştirdi. 100 yıllık yanık izleri hala o acı dolu sonu hatırlatıyordu. Murat Zeynep'in kanlı gömleğini usulca toprağın üzerine bıraktığında yüzünden süzülen yaşlar karanlıkta parıldadı. Hazineyi kiliseye teslim etmek üzere paketlerken Hazineyi kiliseye teslim etmek üzere paketlerken eski metaların üzerindeki haç işaretlerinin ışığı yansıdı. Aniden keskin bir kadın çığlığı mezarlığı inletirken Murat'ın tüyleri diken diken oldu. Gökyüzünde beliren beyaz bir ışık hüzmesi bütün mezarlığı aydınlattı. O anda rüzgarın içinde Zeynep'in sesi duyuldu. "Teşekkürler." Bu iki kelime hem bir veda hem de bir huzur müjdesiydi. Ama tam o sırada Murat'ın cebindeki telefon titredi. Ekranda beliren bilinmeyen numara. Mezarlığın sessizliği yeniden bozuldu. Telefonun camına yansıyan silüet uzun siyah saçlı mezarlıkta beliriverdi. Murat yavaşça başını çevirdiğinde arkasında kimseyi göremedi. Ancak boynuna dokunan soğuk bir nefes bu işin henüz bitmediğini fısıldıyordu. Murat telefonundaki o son mesajla irkilmişti. Hikaye bitmedi Murat. Ben hala buradayım. Ekrana baktığında yansımada gördüğü silüetin artık Zeynep değil, Siranuş olduğunu anladı. Hoca Yusuf'un yüzü asıldı. Bir şeyi unuttuk. Siranuş sadece hazine için değil, aşkı için de lanetlenmişti. Ertesi gün köyün en yaşlısı Nine Hayganuş'u buldular. 105 yaşındaki kadın olanları anlatırken gözleri doldu.
Siranuş köyümüzün öğretmeni Daron'u seviyordu. Haydutlar onu da öldürdüler. Siranuş Daron'un kemiklerini asla bulamadı. Ruhu bu yüzden huzursuz. Murat'ın aklına bir şey takıldı. Peki ya Zeynep neden bana yardım etti? Nine acıyla gülümsedi. Çünkü o Siranuş'un soyundan gelen son kişiydi. Seni sevdiği için laneti kırmaya çalıştı. Gece yarısı terk edilmiş kilisenin mahzenine indik. Daron'un kemikleri bir köşede üst üste yığılmıştı. Üzerinde bir aşk mektubu duruyordu. Sen ölsen bile kalbim seninle. Zeynep'in gömleğinin cebinden çıkan Siranuş'un günlüğü. Ruhum Daron'u bulana kadar dinlenmeyecek. Hoca dua okurken iki beyaz ışık birleşti. Siranuş ve Daron'un silüetleri el ele tutuşup gökyüzüne yükseldi. Murat evine döndüğünde masanın üzerinde bir zarf buldu. İçinde Zeynep'in ona son yazdığı ama asla veremediği mektup. Siranuş'un aile yüzüğü ve eski bir fotoğraf. Zeynep arkasında silik bir kadın figürüyle mektupta şunları yazmıştı. Sevgili Murat, eğer bunları okuyorsan ben başaramadım demektir. Ama sen bizim hikayemizi bitireceksin. Siranuş'u ve Daron'u bul. Beni de özgür bırak. Sevgilerimle Zeynep. Murat, Zeynep'in mezarına Siranuş'un yüzüğünü gömdü. Artık kabuslar görmüyordu. Ama her gece rüyasında üç silüet görüyordu. Siranuş ve Daron el ele gülümsüyor. Zeynep ise uzaktan ona bakıp teşekkürler diyor. Gerçek şu ki aşk ölümden güçlüdür. Ama bazen ölüm bile aşkı bitiremez. Eğer bu hikayeyi beğendiysen kanala abone olmayı ve yeni videolar için zile tıklamayı unutma. Korku dolu bir sonraki hikayede görüşmek üzere.